Hiç kurtlu elma yediniz mi? Eminim birçoğunuzun ağzına denk gelmiştir. Isırınca içinden çıkan o kurt manzarası insanı gerçekten rahatsız ediyor. Hani derler ya, kurtlu meyve organiktir diye. E o zaman biz ne yapacağız? Çünkü elimizdeki meyvelerin neredeyse hepsi kurtlu. Eskiden ata yadigarı meyve ağaçlarının meyvesi daha sağlam olurdu. Ama şimdi ziraat fidanı dedikleri yeni tür ağaçların meyveleri ya olgunlaşmadan yere düşüyor ya da sebzelerinin tohumu çıkmıyor. Cevizler olmuyor, üzümler olgunlaşmadan yanıyor. Ziyan olmasın diye hayvanlara meyvelerin birçoğunu veriyoruz ama onun da fazlası zarar veriyor. Zaten biz vermesek de dışarıda gezerken kendileri bulup yiyorlar. Daha önce çok elma yemekten dolayı birçok hayvan elma komasına girmişliği vardı. Yine de sağlam kalanlardan pekmez yapacağız. Eylül aylarında pekmez zamanı bizim burada. Pekmez demişken biz hala eski usul teknelerde elmaları vurarak parçalayıp suyunu yine eski pekmez oluklarında sıkıyoruz. Zamanı gelince pekmez yapımını da güzel bir video ile paylaşırım. Şimdilik hoşça kalın.